Bugün bakış açını değiştirmenle alakalı konuşacağım. Sadece gerçek bakış açının nasıl bir sonuçları olabileceğinden bahsedeceğim. Bakış açının, vizyonunun bu hayattaki etkilerinden bahsedeceğim. Bir insan olarak en büyük gücümüz bir şeyi gerçekleştirmeden önce onu hayal edebilmektir. Bizi şu an Barney'den ayıran en büyük özellik budur. Hayal gücümüz. Hayal etmemiz. Düşünsene, kafanda bir tablo var, bir şey düşünüyorsun, onu yapmadan önce hayal ediyorsun ve sonra ona doğru adım adım ilerliyorsun. İşte bu hayal gücün sayesinde, bakışın, vizyonun sayesinde. Vizyonun ve hayal gücün bir şeyi gerçekleşmeden önce sana gösterir. Görmeni sağlar. 10 veya 20 yıl sonra olacağın kişiyi sana gösterir. Olacağın kişi gibi hissetmeni sağlar. Her gün, her gün geleceğimizi görmemiz gerekiyor. Her gün geleceğimizi hayal etmemiz gerekiyor. Ona inanmamız, onun gerçekleşeceğine olan inancımızın tam olması gerekiyor. Hayaller kurmamız, düşünmemiz ve onları hissetmemiz gerekiyor. Ve sen belki de bunları yapıyorsun. Belki de bunlarla hayatını sürdürüyorsun. Belki de ciddi bir vizyonun var, bakış açın var. İleriye yönelik, geleceğe yönelik. Pek çok şeyle uğraşıyorsun. Sürekli direniyorsun ama başarısız oluyorsun. Hatta bazen an geliyor, etrafında başarıya dair hiçbir şey göremiyorsun. İşte o zaman benim yaptığım gibi sen de bir gün başaracağım demelisin. O bir gün benim olacak. O bir gün sadece bana ait olacak. Ne yazık ki pes edersen o gün hiç gelmeyecek. O gün hiçbir zaman sana ait olmayacak. Hayal etmediğin sürece hedeflerine asla ulaşamazsın. Ne demiştim? Hedeflerimiz hayallerimizin bu hayattaki iz düşümüydü. Hayallerimiz için yaşıyor, hayallerimiz için hedeflerimize koşuyoruz. Geçenlerde Elon Musk'ın hayatını araştırıyordum ve çok müthiş bir olayla karşılaştım. Biliyor musun? Elon Musk'ın ofisine girerken kapının hemen önünde karşılıklı koridorda iki resim var. Koridorun sağ tarafında Mars'ın bugünkü hali. Sol tarafında, yani tam karşısında ise Mars'ın kolonileşmiş insanların yaşadığı bir hali. Resmen dünyaya benzeyen bir hali bulunuyor.
Bu ne kadar büyük bir vizyondur. Bu nasıl büyük bir bakış açısıdır? İşte bu yüzden Elon Musk şu an milyonlarca dolarını herkesin saçma sapan şeylerle uğraşıyorsun dediği roket sanayisine, uzay sanayisine harcıyor. Bu yüzden tüm geleceğini oraya göre kuruyor. Çünkü müthiş bir vizyonu var. Mars'ı insanların yaşayabileceği bir yer haline getirmek. Mars'ı dünya gibi yapmak. Düşünsene. Bunun tek sebebi vizyon. Büyük bir bakış açısı. Çok uzaklara gidebilme cesaretini gösteren insanlar, çok uzaklara gitme riskini alan insanlar gerçek potansiyelinin farkına varıyor. Sınırlarını aşıyorlar. Kapasitelerinin ne kadar fazla olduğunu görüyorlar. Uyandığında güne enerjik, hareketli, tutkulu ve canlı başlamak için net bir vizyonun olmalı. Vizyonuna sımsıkı tutunmalısın. İnancın ve vizyonun olmadan hiçbir işte ne yazık ki başarılı olamazsın. Geçmişe gidelim. Bill Gates'e bakalım. Ne demişti adam? Müthiş bir vizyonu vardı. Bir gün herkesin evinde bir bilgisayar olacak. Herkesin kişisel bir bilgisayarı olacak. O zaman insanlar ona karşı alay da etse, dalga da geçse o bu vizyonundan asla vazgeçmedi. Ve şu an büyük bir teknolojiye sahibiz. Her birimizin evinde birer bilgisayar var. Net bir vizyonun sonucuydu bu. Yakın zamanda çok güzel bir hikaye okudum. Şimdi kısaca ondan bahsedeceğim. Noktaları birleştirmekten. Geçmişinde yaptığın bazı bir takım olayları ele al. Ne yaptın? Ders çalıştın. Çok ders çalıştın. İyi bir lise kazandın. İyi bir liseyi kazandıktan sonra bunun sayesinde daha iyi bir üniversiteye gittin. Ya da yeni bir beceri kazandın. O beceri sayesinde farklı bir yeteneğini keşfettin. Ve o yeteneğin sayesinde şu an bambaşka işler yapıyorsun. Geçmişine doğru bakıyorsun. Ve tüm parçaları birleştirdiğinde karşına çok güzel bir tablo çıkıyor olmalı. Ne yaptık şu an? Noktaları geçmişimize bakarak birleştirdik. Çünkü noktaları geleceğe bakarak birleştiremezsin. Geleceğe bakarak göremezsin. Noktaların tamamını geçmişine bakarak anlayabilirsin. O noktalardan çıkan resmi geçmişine bakarak görebilirsin. Noktaların gelecekte birleşeceğine kesin olarak inanmalısın. Çünkü noktaların gelecekte birleşeceğine dair inancın şu an kalbinin sesini dinlemene olanak sağlıyor. Gerçekten ne istediğine, neyi başarmak istediğine kendi iç sesini dinlemene imkan sağlıyor. Gelecek için en güçlü motive pozitif bir bakış açısıdır. Pozitif bir vizyondur. Geleceğini nasıl engelleri yıka yıka ilerlersin? Çok güçlü bir bakış açısına sahipsen. O kadar güçlü bir bakış açısına sahipsindir ki hiçbir şey karşına durmaz. Sürekli yıka yıka ilerlersin geleceğine doğru adım adım. Çok sağlam bir vizyonun varsa şu an yaşadıkların geçmişinin birer parçasıdır. Şimdi yine hızlı bir özet geçeceğim. Vizyon, hayal gücü gerçekleşmeden önce bunu görmeni sağlar. Gerçekleştirmediğin eylemin sonuçlarının ne olacağını sana fark ettirir, hissettirir. Sadece vizyon sayesinde, hayal gücün sayesinde. Pes etmezsen, O bir gün, o başarılı olduğun bir gün senin olacak. Sadece senin. Ama pes edersen ne yazık ki hiçbir gün o gün senin olmayacak. Hayal etmediğin sürece hedeflerine asla ulaşamazsın. Ve bu çok önemli. Herkesten önce sen inanmalısın. Herkesten önce, etrafındaki bütün insanlardan önce başarabileceğine sen inanmalısın. Gelecek için en güçlü motive pozitif bir bakış açısıdır. Pozitif bir vizyondur. Vizyon, rüyalarımızın ve bunu gerçekleştirdiğimiz yapıların bir sonucudur. Bunun ikisinin birleşimidir vizyon. Çünkü hayal kurarız ve bunu hayatımızda uygularız. Yaparız. Noktaları sadece geçmişe bakarak birleştirebilirsin. Bu yüzden gelecekte noktaları birleştireceğine olan inancın tam olmak zorunda. Şimdi size vizyonun ve bakış açısının, yani iki aynı kavramın anlamından bahsettim. Eğer hedeflerinize sağlam, adım adım, güçlü bir şekilde ilerlemek istiyorsanız ya da net bir hedefiniz varsa onun gerçekleşeceğine dair vizyonunuz tam olmak zorunda. Evet, her zaman söylediğim gibi bu videomda vizyonla alakalı herhangi bir sorunuz varsa ya da kafanıza takılan veya uygulamakta çekindiğiniz bir olgu varsa bana çekinmeden bunu sorabilirsiniz. İster özelden ister videolarıma yorum yaparak. Saçma buluyorsanız da açık yürekli bunu söyleyebilirsiniz. Çünkü bunlar tamamen benim hayatımın sonucu. Bunlar benim hayatımda uyguladığım şeyler. Benim bakış açım ve benim vizyonumun etkileri. Bu yüzden bu kadar heyecanlı şekilde anlatıyorum bunu sana. Bu yüzden bu kadar etkili bir şekilde hayatımda uygulayabiliyorum bunları. Neyse, uzatmayacağım daha fazla. Görüşmek üzere.